Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber renkleri öğrenelim. Hazırsanız haydi başlayalım. İşte ilk rengimiz. Siyah. Şimdi bu kağıdı siyaha boyayalım. Siyah. Diğer rengimize geçelim. Kahverengi. Haydi şimdi kağıdımızı kahverengiye boyayalım. Kahverengi. Şimdi sırada diğer rengimiz var. Kırmızı. Haydi kağıdımızı kırmızıya boyayalım. Kırmızı. Diğer rengimize geçelim. Turuncu. Haydi kağıdımızı turuncuya boyayalım. Turuncu. Sıradaki rengimize bakalım. Mavi. Haydi kağıdımızı maviye boyayalım. Mavi. Sıradaki rengimize bakalım. Yeşil. Haydi kağıdımızı yeşile boyayalım. Yeşil. Haydi bakalım. Şimdi sıradaki rengimiz neymiş? Pembe. Haydi kağıdımızı pembeye boyayalım. Pembe. Şimdi diğer rengimiz. Bakalım neymiş? Sarı. Haydi kağıdımızı sarıya boyayalım.
Sarı. Sırada son rengimiz var. Bakalım son rengimiz neymiş? Beyaz. Haydi kağıdımızı beyaza boyayalım. Beyaz. Şimdi renklerimizi tekrar edelim arkadaşlar. Siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, mavi, yeşil, pembe, sarı, beyaz. Evet arkadaşlar, bugün renkleri öğrendik. Daha çok video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.